Allah söyler ateş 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 Bir daha gencelmeyeceksin Gidiş o gidiş Gidişinizi bari güzel yapın Allah'a giden birisi olarak toparlanın Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi Cehennem var istediğiniz kadar sallayın Hutama, Sakar, Sair hepsinin tek özelliği var Allah Söylür ateş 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 Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti tesbihle ölün. Koruna Allah'tan bahsederken ölün. Ne olur? Secdede ölün, duada ölün. Biraz Allah'tan bahsedin. Ne olur? Yalvarıyorum ya biraz Allah'tan bahsedin. Ya şu insanların gömeceksiniz, gömüleceksiniz, ebedi ve ezeli olan Allah'tan bahsedin. Altı bin, altı bin, altı bin alt, daha Kur'an'dan bahsedin.